Şimdi Economist dergisi biliyorsunuz Kasım 15'te bir kapak yayınlanıyor ve de böyle bir kehanetlerde bulunuyor. O kehanetler de her yıl acaba gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi üzerine böyle bir komplo teorisi yapan YouTube sitelerine çok iyi malzeme oluyor. Baktım adamlar çok izleniyor. Biz niye konuşmuyoruz ki dedim. Elif sen bir baksana dedim. Elif de baktı. Elif baktın mı bakalım neymiş bu şeyde kapakta olanlar?
Cüneyt Bey niye konuşmuyoruz ki? Ya biz her gün konuşuyoruz o yüzden.
<laughs> Evet, onlar bir kere.
Ya biz işin komplo tarafı.
Ama böyle hani böyle bunu şey yapıyorlar şimdi. Orada belli ki burada 4 tane editör var. Trendlere bakıyorlar. Ona göre bir tane grafikere veriyorlar.
Tabii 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 tabii.
Şey yapıyorlar.
Tabii
Fakat ben bakıyorum YouTube şeylerinde sanki işte Illuminati, işte Rothschild'ler bakalım dünyayı nasıl yapacaklar, kime çip takacaklar falan gibi böyle ultra şey yani gizemli bilmem ne falan gibi anlatılıyor.
tabii.
O yüzden hani komik buldum. Ama gördüğüm kadarıyla mesela kapakta ilk bakışta gördüğüm kadarıyla mesela ne var? Çin lideriyle Amerika lideri. Yani Çin'le Amerika savaşının artacağı yönünde, değil mi? İşte mikroskoplar var.
Hı hı,
Herhalde diyorum virüsler yine hayatımızda olacak diye bir şey öngörüyorlar. Rüzgar enerjisi var mesela.
hı hı.
Fosil yakıtlardan kurtuluyoruz gibi ya da yer alacak gibi geliyor. Mars görüyorum sol tarafta, değil mi? Mars zemininden. Uzay çalışmaları artacak gibi geliyor. Sen ne görüyorsun başka?
Hı hı.
Aşı var.
Şimdi tabii işin aşı var.
Evet.
İşin eğlenceli yanı komplo teorileri üretmek. Grafik öğelere baktığımız zaman ben de birkaç tane izledim sabah siz söyleyince. İşte diyor ki şu ortadaki diyor pervane şeyi gibi bir şey var ya helikopterlerin önünde olan. Onu aldığın zaman diyor bu bilmem ne filmindeki özel şirketin logosu diyor vesaire. Şimdi ben de biraz araştırdım. Twitter'da biri paylaşmış mesela büyüteçle aldığımız zaman aslında orada kripto paraların simgeleri gömülüymüş. İşte Cardano, Litecoin, Bitcoin, Ethereum diye onların şeyleri var, logoları var. Ama onun haricinde Cüneyt Bey tabii bu şeyleri de yaparız. Yani komplo teorileri bence de eğlenceli. Onları da üretelim ama şimdi biraz ben buna baktım ne diyor diye. Orada bir Tom Standage var. Aslında Economist dergisine de editörlük veriyor ama The World Ahead 2022 diyeyim, yani 2022'de önümüzdeki yıl bizi ne bekliyor'nun ana editörlüğünü o yapmış ve bir mektupla bunu tanıtmış. Biraz baktım, anlatayım mı?
Anlat tabii.
Şimdi diyor ki Tom, önümüzdeki yıla diyor pandemi sonrası yeni gerçeklere uyum sağlama ihtiyacı hakim olacak diyor. Bu arada artık Aralık ayına girdik. Biz de yeni yıla girmeden önce belki böyle bir yıl içindeki aktivitelerden bir toparlama yapabiliriz. Belki önümüzdeki yılla ilgili beklentilerimizi değerlendirebiliriz. Mutlaka bir trend programı yaparız. 2022'de bizi neler bekliyor diye. Ama şimdi size sayacağım Tom'un mektubundaki dünyayı bekleyen 10 konuyu. Bana söyleyin hangisini biz konuşmadık.
Diyor ki önümüzdeki yıl yükselen 10 tema ve trend. 1. Demokrasiye karşı otokrasi. Amerika'nın ara seçimleri, Çin'in Komünist Parti Kongresi, işte rakip sistemler, ticari savaşları, teknoloji savaşları ve burada Biden'ın diyor özgür dünyaya demokrasi bayrağı altında toplamaya çalışıyor ama çok işlevsiz bölünmüş bir ülkesi var diyor. Çok zayıf bir reklam diyor. Biz bu ilişkileri zaten anlatıyoruz. Kapakta bu arada bence şunu anlatmaya çalışıyor. Amerika ve Çin çok savaştıkları için artık savaşmayı biraz kenara bırakacaklar önümüzdeki dönemde. Çünkü güçlerini birleştirmeleri gerekiyor. Bunu en son yaptıkları sanal zirvede de rekabete yeni bir düzenleme getirelim demişlerdi. Hatırlarsanız Kissinger'ın yorumlarını da paylaşmıştık. Sonra pandemiden endemiye diyor ikinci trendde. Yani gelişmiş dünyadaki aşılı insanlar için virüs artık yaşamı tehdit etmeyecek ama tabii ki de bunu bir şekilde ilaç geliştirme vesaire sağlık trendleri altında takip edeceğiz. Üçüncüsü enflasyon endişeleri. Yine konuşuyoruz. Tedarik zinciri aksamaları, enerji fiyatlarındaki artış, merkez bankalarının aldığı kararlar. Mesela Brexit sonrası İngiltere'nin enflasyon haricinde stagflasyon yaşayacağı söyleniyor. Yani hem durgunluk hem enflasyon ikisi birleşecek. Dördüncü de işin geleceğini konuşacağız diyor 2022'de. Yani hibrit olacak. Bazıları gidecek işe, bazıları gitmeyecek. Dijital dünya artacak ama burada iş dünyasının ve buradaki iş gücünün yeniden şekillendirilmesi gerekiyor. Beşinci de yeni teknoloji var. Yine her gün konuşuyoruz. Altıncı da kripto paralar büyüyor diyor. Yine bunlardan bahsediyoruz. Yedide iklim krizinin altını çiziyor. Orman yangınları, sıcak hava dalgaları. Şimdi karbon konusu çıktı. 2022'de bunu daha net göreceğiz diyor. Seyahat sorunundan bahsediyor. Mesela diyor ki iş seyahatlerinin yarısı tamamen gitti diyor. Artık İnsanlar uçmuyorlar yani bir toplantı için, işte bir seminer için vesaire. Uzay yarışları diyor. 2022'de artık iyice ticari faaliyetleri göreceğiz diyor. 10.sunda da politik spora değiniyor. Biliyorsunuz Pekin'de kış olimpiyatları olacak. Katar'da da Dünya Futbol Kupası olacak. Bu iki eventi dünya çok önemli takip ediyor. 2 gün önce CNN'de bir röportaja denk geldim. Mesela sormak istiyorum. Orada Katarlı bir lider var. Bir de röportajı yapan hanımefendi var. Şimdi hanımefendi diyor ki Katarlı lidere, sizin ülkenizde diyor şimdi böyle bir turnuva olacak diyor, kupa olacak diyor. Tabii ki de turistler gelecek diyor, yani bu çok büyük bir event. Peki diyor mesela gay bir çift diyor gelip diyor sizin ülkenizde rahatça yaşayıp kendini güvende hissedebilir mi? Adam yemin ediyorum sinirleri çeliktenmiş herhalde. Kadın 7 kere sordu aynı soruyu. Adam da pes etmeden ona sinirlerini koruyarak evet işte Katar'a herkes gelebilir. Şimdi bazı ülkelerin de bazı özelliklerini çok kaşıyorlar. Ben de hemen aklıma geldi, merak ettim, arada sorayım. Bu soruyu üst üste sorma tekniği nasıl bir tekniktir Cüneyt Bey? Yani karşıdaki cevap vermemesine rağmen doğru buluyor musunuz?
Tabii ki.
Hatta biz bunu bir defa bir maden kazasında o dönemin ben Ulaştırma Bakanı mıydı? Neydi beyefendi? Sakallı bir beyefendi vardı. Ona sormuştum. Canlı yayında sinirlenmişti. 3 defa, 4 defa sormuştum. Ya da İsrail Büyükelçisi katılmıştı mesela Gazze ile ilgili. Şimdi bizde insanlar alışkın değil. Buna hard talk deniliyor. Yani mesela geçen gün bak İbrahim Kalın mesela böyle bir şeye katıldı. Berlin'de herhalde bir söyleşiye. Gayet adam böyle net bir şekilde soru sordu, şey yaptı. Ve de çok hani o da tak tak cevap verdi, güçlü çıktı. Şimdi mesela sen diyorsun ki çelik sinirleri var. Olması gereken o zaten politikacıların o. Bizde şeyler nasıl sorular? Efendim şimdi sizin bu başarılarınızdan yani hepimiz farkındayız ama ufak da bazen şey diyorlar falan, böyle sorular var şimdi yani hani sorumu yani şeyimi anlamadığım bir durumlar oluşmuş yani şeyden. Artık zaten insanlar bunun karşısına çıkmıyor. Sorduğun zaman sinirleniyor. Mesela ben Kemal Bey bu sorulara hep cevap veren bir insandır. Kemal Kılıçdaroğlu. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'na ben hard talk yapıyorum ya da Meral Hanım'a soruyorum falan. Tepki ne oluyor biliyor musun? Özellikle mesela CHP'lilerden, İYİ Partilerden. Sen bu soruları Erdoğan'a soramazsın. Ya kardeşim sordur ya, alsalar sorarız yani. Yani ben niye soramayayım <laughs> yani orada sorduğuma? Niye bizimkine soruyorsun? Ya niye bizimkine? Yani zaten bizim işimiz bu. Yani Birand'ın mesela bize öğrettiği en önemli şeylerden bir tanesi. Tak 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 sorarsın. Cevabını alamadın mı? Bir daha sorarsın. Alamadım mı? Bir daha sorarsın. Alamadım mı? Bir daha sorarsın. Aslında bu çok iyi bir yöntemdir yani. Cevap vermediğini ya da doğru olmadığını yönteminde. Gazetecilikte biz bunu ben derslerde anlatırdım yani CNN Türk kuruluşunda. Ne zaman sorular tekrar edilir ya da ne zaman bir es verilir. Mesela şimdi biz konuşuyoruz sende. Şu anda mesela biz bir duralım bak 2 saniye. Emin ol şu anda pek çok kişi ne oluyor diye buraya baktı. Mesela bizi dinleyenler, çünkü bazıları dinliyor, bakmıyor yani. Çünkü televizyonda bir süreklilik var yani.
Evet.
Bazı bunlar şey doğru ve başarılı bir teknik yani. Kimse o bravo, iyi bir söyleşi yapmış.
Şimdi bu 10 tane yükselen trendten bizim konuşmadığımız bir şey var mı aklınıza takılan?
Yok zaten seni o yüzden seviyoruz. Biz ekonomisinin önünde gidiyoruz. Hiç bunda şey gerçekten gülme yani. Biz bunda bak ben zaten her zaman bütün gazetecilik kariyerimi bunun üzerine kurdum yani.
Teşekkürler.
Ben hiç öyle komplekse falan kapılmam. Biz Sebati ile gittik 1995 yılında Beyrut'ta Kana kampı bombalandı. Şeyde kuzey su aşağıda Sut herhalde aşağıda. İlk giden ekip bizdik. Yani Maduro ile ilk söyleşiyi yapan bizdik. İşte ya, dünya çapında yani hani işte kimse Kaddafi'lerle görüşemezken yıkılmadan önce son söyleşiyi yapan bizdik. Binlerce gazeteci gitti Irak işgaline, biz de gittik.
Venezuela var.
Afganistan'a ilk giren bizdik yani. İnan ilk giren BBC ile bizdik yani. Hani şey sonradan geldik. Ben zaten ilk 1991 yılında hani ilk yaptığımız uluslararası haber 500 bin tane Kürt göçmen sınırımıza gelmişti. Haberini ilk çeken bizdik, ilk bulan, karşılayan, şey yapan. O yüzden şunu derken yani biz ekonomistten önde gidiyoruz derken bunda hiç şey yapacak bir şey yok yani. Hani gayet gerçekten tevazuyla söylüyorum bunu. Hiçbir komplekse kapılmaya gerek yok yani. Evet.
Teşekkür ederim. Şimdi hemen bahsedelim ilk haberimizden. Amerika, Japonya, Avrupa Birliği ve Çin lityum pil alternatifleri arıyor. Şimdi enerji konusu yine çok konuşacağımız, sadece 2022'de değil geleceğe damga vuracak konulardan bir tanesi. Hali hazırda lityum iyon pilleri değiştirmek için yarış başladı diyor. Dünyanın dört bir yanındaki hükümetler elektrikli araçlara ve yenilebilir kaynaklara geçişi hızlandıran yasaları kabul ettikçe bu eksiklik daha da ciddileşecek. Ne eksikliği var? Lityum pillerin talebi karşılamaması gerçeği var. Burada bir görselimiz var. Gösterelim şimdi 2030'a kadar talep nasıl artıyor? İnanılmaz derecede tırmanıyor. Ben hep madenlerden bahsediyorum. Niye bahsediyorum? Çünkü bunlar enerji için ihtiyaç olan şeyler, teknolojinin ilerlemesi için ihtiyaç olan şeyler. Bu değil de diğeri, tek renk mavi olan bu. Bakın mesela 2010 yılında böyle bir şey var mıymış? Yokmuş. 2020'de başlamış bizim buna ihtiyaçlarımız. Çünkü artık orada elektrikli araçlar devreye girdi. Onlar kullanılıyor, teknoloji ilerledi vesaire. 2030'da artık bu iyice artacak. Peki Amerika, Japonya, Avrupa Birliği ve Çin bunların arasında savaşıyor. Şu anda liderlik Çin'de. Diyor ki 2030'a kadar diyor enerji depolama sektöründe Çin önde gidecek diyor. Fakat aradaki diğer şirketler de çözüm üretmeye çalışıyorlar. Sodyumla bunu çözmeye çalışacaklarmış. İşte dün anlattığımız kobalt madeniyle ilgili bazı şeyler var. Ama onun içinde diyorlar ki oradaki insanlar çok uygun olmayan şartlarda çalışıyorlar. Dolayısıyla dünyada elemeye çalıştığımız şeylerden bir tanesi de bu. Önümüzdeki yıllarda Cüneyt Bey göreceksiniz bu konuyu özellikle madenlerin altını çizmemin nedenini daha iyi anlayacağız. Umarım bunlar birer mesaj olur ve ülkemizdeki madenlerin keşfini yaparız, bildiğimiz, bilmediğimiz ve onları planlamaya dahil ederiz.
Evet. Devam.
Facebook kripto para reklam yasağını kaldırdı. <laughs> Neden? Çünkü artık uygun şartlar oluştu diyor kısacası ama resmi şeyleri söyleyeyim önce. Diyor ki bu kripto paralar diyor işte bilinmezlik vardı, yasal regülasyonlar yoktu. Dolayısıyla işte insanlar çok fazla yanlış yönlendiriliyordu. Biz de bunu yasaklamıştık. Fakat şimdi işler diyor tersine döndü diyor. Gerekli hazırlıklar yapıldı. Biz bunu yapıyoruz çünkü kripto para birimi ortamı son yıllarda olgunlaşmaya ve istikrar kazanmaya devam etti. Sektörler için daha net kurallar belirlendi diyor. Şimdi Meta, yani Facebook'un adı artık Meta, Meta deyince bunu anlayacağız. 2-3 yıldır, hatta son 4-5 yıldır dijital bir para birimi çıkartmaya çalışıyor. Kripto para çıkartmaya çalışıyor. İlk önce buna Libra dediler. Sonra olmadı bu. Ondan sonra buna başka bir isim verdiler.
Şimdi ben bununla ilgili bir tweet de atmıştım, onu da gösterirler şimdi. Bu bölümün başkanı da artık demiş ki ben ayrılıyorum, yani bu işler böyle olmayacak. Para birimini çıkartamamışlar ama şu anda cüzdan çıkartmışlar. Cüzdan çıkartınca da tabii yani kripto para cüzdanı çıkartınca da bunu kullandırmak lazım. O yüzden hemen reklam yasağı kalkmış Cüneyt Bey.
Tamamen duygusal nedenlerden yani.
Çok basit bir. <laughs> Aynen.
Ne kadar güzel.
Yani tamamen duygusal nedenlerden. Ama tabii şimdi görüyoruz ki burada yani büyük teknoloji şirketlerinin liderliğini sorgulamamız gerekiyor. Kazandıkları paraları, işte gideceği yerleri vesaire ama hala çok domine ettikleri o kadar gerçek bir şey ki şu ekranda gördüğünüz Metaverse açıklaması yapıldıktan sonra son 2 aydır bir çılgınlık yaşanıyor. Bunun ajansları bile kuruldu. Yani şimdi bunu da kaldırdığı için, kripto yasakları da kaldırdığı için emin olun bu piyasalarda daha farklı yaklaşımlar göreceğiz.
Evet, geçen gün Mevlüt Tezel yazmış. Sabah gazetesinde Mevlüt bayağı ilginç yazılar yazıyor bence. Sabahın en renkli yazarlarından biri oldu. 650 bin dolara NFT gemisi, teknesi satmışlar. Şeyde, sanal alemde. Kimler alıyor bunu diye soruyor. Millet arazi alıyormuş. Oyunların içinden arazi alıyorsun, şey yapıyorsun. Yani biz şu anda kurulmakta olan yeni bir dünyayı konuşuyoruz aslında.
Evet. Evet.
Twitter'ın ilk günleri gibi, Facebook'un ilk günleri gibi. Hani ya bir gün bir sosyal medya çıkacak, herkes bunlardan bilmem ne yapacak gibi günlerdeyiz yani. 500 yıl sonra kendimizi Metaverse'te program yaparken <laughs> bulursak şaşırma. Bugün de not et bir yere. <laughs> O kadara bile kalmaz ya.
<laughs> Tamam, hemen tarihi yazalım.
2 yılda orada oluruz yani.
Kalmaz. Kesinlikle biz herkesten önce gideriz. Şimdi zenginlere geliyoruz Cüneyt Bey. MacKenzie Scott biliyorsunuz Jeff Bezos'un boşandığı eşi rekor kıran hayırsever olarak tarihe geçti. İzin verin size biraz anlatayım rakamları. Diyor ki Jeff Bezos'tan boşandıktan bu yana 800 kuruluşa toplamda 8.6 milyar dolar yardımda bulundu. Sadece bu yıl 2021 yılında 2.7 milyar dolar bağışladı. Çift boşandıktan sonra dörtte birini almıştı Amazon hisselerinin. Fakat öyle bir şey oldu ki geçen yıllarda 60 milyar dolara geldi şey, 20 milyar dolar daha arttı serveti, yani aradaki kazançlardan dolayı. Şimdi mütevazi bir evliliği var biliyorsunuz. Öğretmen bir eşi var, Dan Jewett isminde. Diyor ki biz diyor birlikte diyor bu sistemlerin yanlışlığını savunuyoruz ve geri verme kültürünü en iyi örneği olmak istiyoruz diyor. Yani 60 milyarda 8.6 milyar vermiş şey olarak, bağış olarak. Nerelere vermiş onu da söyleyeyim.
Nereye vermiş?
Aşevlerine vermiş, yönetimde kadınların olduğu yardım vakıflarına vermiş, siyah Amerikalıların gittiği üniversitelere vermiş.
Ne güzel.
Spesifik yerler seçmiş.
Ben şeyi takip ediyorum.
Evet, şimdi
Jeff Bezos'un yeni nişanlısı mı diyelim, sevgilisi mi diyelim? Laura Sanchez diye bir kadın var.
o Leonardo DiCaprio ile gitmedi mi?
Instagram'da onu stalklıyorum. <laughs> Bakıyorum ne yapıyor falan diye. O da böyle first lady oldu şu anda.
Gitmedi mi Leonardo'yla?
Yok, gitmedi hala.
Ben en son gördüğümde böyle bir beni de alıp götürsen diyordu yani.
Hala böyle bir şey. Yok, gitmedi. Ya şimdilik gitmedi en azından, öyle söyleyeyim.
Tabii
Benim gördüğüm kadarıyla hala orada duruyor.
şimdilik gitmedi.
Acaba hangi gördüğüm kadar bak bazen ayrılık çiftlere yarayabiliyor.
Bloomberg
Bak görüyorsun, kadıncağız da gayet mutlu gözüküyor. Jeff Bezos'un gözlerinden ışık saçıyor. Yani mutsuz bir evliliği devam ettirmektense böyle ayrılıp kendi hayatlarında daha mutlu. Tabii 60 milyardan da bahsediyoruz, onda <laughs> ufak bir şey olabilir belki de.
araları da kötü değil bildiğim kadarıyla.
<laughs> Hani ufak bir rolü olabilir mutluluklarında. Her birinin 60 milyar dolara sahip olmasının, ama küçük bir roldür o yani.
Şimdi
Onu kadar takılmamak lazım. Evet.
mesela Melinda Gates'le Bill Gates ipler gerilmiş durumda. Yani orada işler çok iyi gitmiyor. Şeyler bu ikisi biraz arkadaş kalmayı da başarabildiler bence. Aralarında böyle büyük bir savaş yok. Ama şeyin mesela Bill Gates'in önerdiği kitaplar vardı ya Cüneyt Bey, işte 5 tane yaz kitabı, bu yıl okunacak en iyi iş kitapları. O kitaplara insanlar o kadar özen gösterirlerdi ki aa bunu Bill Gates okuyorsa okuyayım. Boşanma konusundan sonra adamın önerdiği kitaplar kimsenin ilgisini çekmiyor.
Sen de koca Bill Gates'i nasıl harcadın ya? <laughs> Yani öyle miymiş meğerse? Evliyken mi değerliymiş yani?
Evet ama
<laughs> Adam Microsoft'u kurmuş. <coughs> Evet.
bununla ilgili yazı okudum çünkü. Düşünce liderliği vasfı o skandallarla birlikte ve bu boşanma sürecinde ortaya çıkan haberlerle birlikte yara almış. Bu çok normal. Böyle kamusal krizler olabiliyor. Bazıları iletişim krizleri, bazıları da gerçek krizler. Bunları ekipleri yönetecek.
Evet. Peki. Teşekkür ederim.
Bugünkü haberlerimiz bu kadar.
Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.